Arkadaşlar selam. Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Her şey yolundadır. Şimdi bugün beyin, omurilik ve taç çakrası arasındaki bağlantıyı anlatacağım. Şimdi beyin yapımız nasıldı? Beynimizin içinde nöronlar vardı, değil mi? Nöronlar yeni bir şeyi öğrendiğimizde elektrik akımıyla diğerine gönderiyordu. Taç çakrasıyla da bağlantısı var. Taç çakramız nerede? Bizim kafamızın üstünde. Yani diğer tarafla bağlantı olan kısım, ruhla bağlantı olan kısım buradan geliyor. Ya da diğer rehberlerimizle bağlantı olan kısım buradan geliyor. Öyle değil mi? Taç çakramız bizim bu işe yarıyor. Şimdi de omurilik yapımız var. Omuriliğimiz bizim normalde 33 parçadan oluşuyor. Öyle değil mi? Durum böyle olunca 33 yol açıcı etkiye sahiptir. Yani yol açar. Numerolojik olarak, titreşimsel olarak böyle bir şey vardır, frekansı vardır. Normalde 3-3 olarak ayırdığınızda 3 de titreşimdir, enerjidir. 3 enerjidir. 3 artı 3 6 yaparsanız da o da titreşim yani. Anlatabiliyor muyum? Yani burada aslında bizim omuriliğimiz bir anten görevi görür. Çünkü neden? Gaia'yı saymazsak yeryüzü, toprak anaya bağlı olduğumuz çakra haricinde bizim Kur'an'da da geçen nedir? 7 ana yolumuz vardır, hattımız vardır. Nedir? Kök, sakral, solar, kalp, boğaz, üçüncü göz ve taçtır. Bunlar nereden geçiyor hepsi? Bu hepsi vücudumuzun ortasından geçiyor değil mi? Ana hatlardan geçiyor yani. Durum böyle olduğu için omuriliğimiz bizim oradaki antendir. Antenimiz eğer ki omuriliğimizse ve taç çakramızla diğer tarafla bağlantı kuruyorsak beynimiz de bizim radyomuzdur arkadaşlar. Siz radyonuzu neye ayarlarsanız o yüzden onu çekmeye başlarsınız. Bazı insanlar rehberlikleri çok iyidir, öyle değil mi? Bir anda çok net şey söylerler. Söyledikleri her şey olur. Ya da uyarıları bir anda çok nettir ve keskindir. İşte bazı insanların taç çakraları çok fazla çalışır. Çok fazla taç çakrası çalışan kişi diğer tarafla bağlantısı çoktur. Ha, tabii ki kök çakrayı, diğer çakralarla bağlantıları kopuk olanlar da oluyor. Kim insanların kök çakrası kopuk, taç çakrası çok iyi oluyor. Bağlantısı onun daha güçlü oluyor. Ama örnek veriyorum, kim insanların da kök çakrası, solar çakrası çok iyidir. Burada çok zengin olurlar ama bağlantısı yoktur. Yani dersin ki bu nasıl vicdansızlık, bu nasıl merhametsizlik, neden böyle yapıyor dersin. Çünkü neden? O dünyevi gücü 1'i ve 3'ü deneyimliyor. Ya da işte diğerlerini açacak, sakralı açacak ya da 4. çakrayı, sevgiyi açacak. Anlatabiliyor muyum? Yani burada o nasıl iletişime geçiyor, bağlantıya geçiyor. Ben neden bağlantıya geçemiyorum diye bir şey yok. Siz de taç çakranızdaki blokajları kaldırarak, içindeki varlıkları kaldırarak zaten bağlantıya geçersiniz. Önemli olan bu bağlantılara geçerken ikilem dünyasında, ikilik dünyasında yaşadığımız için pozitif yüklü varlık olduğu gibi negatif yüklü de varlık vardır. Size bilginin nereden geldiğini, bu Ve bu bilginin, yani genel olarak en başında bilgi isterken işte melekler, rehberler ve üstadlardan, tabii ki öncelikle tüm var olanın yaratıcısından, daha sonra melekler, rehberler ve üstadlardan gelmesine niyet ediyorum. Diğer her şeyin filtrelenmesini istiyorum diye niyet etmeniz gerekiyor. Taç çakra çalışması yapacaklar için söylüyorum. Yani diğer tarafta o bağlantıya geçti, ben geçemiyor muyum değil. Tabii ki burada birazcık da dersler de giriyor araya. Derslerden kastım şu, birey burada diğer tarafla bağlantıya geçmek istiyordur ama korkuyordur. O zaman ne yapacak? Korkuların üstüne gidecek ama parça parça gidecek. Bir anda da kendine yüklenmeyecek. Anlatabildim mi? Beyin, omurilik ve taç çakrasının bağlantısı budur. Omuriliğimiz bir antendir. Siz o çakraların titreşimlerini ayarlarsanız radyo çekmeye başlayacaktır. Radyo çekerse de hayatınız kolaylaşmaya başlayacaktır. Ama bunların hepsini parça parça yapmanız gerekiyor. Bir anda kendinize yüklenmemeniz gerekiyor. Bunu da unutmayın. Kendinize iyi bakın.